Görüyorsunuz arkadaşlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Neusiedl am See'deyim, gölün kenarındayım. Gençler de geziyorlar. Her taraf buz tutmuş arkadaşlar. Gölün kenarı görüyorsunuz. Aha arkadaşlar, şurada da bir çekim yapayım da. Neusiedl am See'den. Gölün kenarından. Şöyle bir çekim yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, gölün kenarındayım. Şöyle gençler böyle geziyorlar. Aha arkadaşlar. Her taraf buz arkadaşlar, gölün kenarı. Anlayacağınız. Gölün kenarı komple buz arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle. İnsanlar göle yüzmeye, gölün kıyında gezmeye geliyorlar arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Çok güzel olmuş arkadaşlar bu sanki ya, kristal gibi ha. Herkesi davet ediyorum arkadaşlar. Gelsinler, böyle güzel fotoğraflar, güzel videolar oluyor gölün kenarında. Allah'ın izniyle. Herkesi göle davet ediyorum. Aha arkadaşlar, buzdan her taraf buz. Her taraf deniz gibi olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın gemiler, memiler tüm buzun içinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın bakın. Gayserili TURANKAHYA'nın yeni videosu arkadaşlar, hoş geldiniz, görüyorsunuz. Gölün kenarından Neusiedl arkadaşlar, görüyorsunuz. Ördeklerimiz de bakın arkadaşlar uçtu gidiyor. Aha bak çektim havada. Havada bugün çok güzel arkadaşlar. Gölün kenarındayım arkadaşlar. Neusiedl am See'de böyle. Bakın arkadaşlar, her taraf buz tutmuş. Ice. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Sanki Antarktika'daki gibi ha. Her taraf buz olmuş ha. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kayseri Duran Kahya'nın videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aha arkadaşlar bak, gemilerin yanında böyle buz. Her taraf buz olmuş arkadaşlar ha. Anlayacağınız sanki Antarktika'daki gibi arkadaşlar ha. Gölün kenarındayız. Geziyor böyle. Hala görüyorsunuz. Her taraf buz olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz gemiler her taraf.
Aha böyle insanlar geziyor arkadaşlar. Gölün kenarında işte Neusiedl'de arkadaşlar, durum böyle anlayacağınız ha. Ben de bugün geleyim dedim arkadaşlar, eş dosta video çekeyim. Bak arkadaşlar, tam enteresan karayı yakaladık ha. Gençler de böyle oturuyorlar. Kahve satıyorlar, kahve alabiliyor. Bakın arkadaşlar, ördekler de gelmişler, buzun üstüne konmuşlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, buzun üstünde ördekler, hayvanlar. Ekmek atıyorlar demek ki, ekmek bekliyorlar bakın. Yeşil yeşil ördekler bak görüyorsunuz arkadaşlar burada bak. Aha bekliyorlar. Aha bak arkadaşlar, ördeklerimiz de böyle. Martılar da gelmiş. Maalesef yanımda ekmek yok arkadaş. Kuşlar atacaktım ama size. Arkadaşlar ekmeğim yok. Olsa atardım kuşlara da. Ekmeğimiz yok arkadaşlar. Görüyorsunuz kuşlarımızı. Her taraf buz olmuş arkadaşlar. Ördek de bu arkadaşlar bakın. Haydin arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Kayseri'nin başka videolarında görüşmek üzere. Ben Kahya'nın. Haydin selamünaleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve İslam Seyden. Şurası da yazın arkadaşlar, gazete açılıyor. Böyle restoran, böyle şey kamıştan yapmışlar. Yazın açılıyor arkadaşlar burada. Şurada da kahve içiyor. Ahın arkadaşlar bak ekmek atmaya başladılar. Geldi hayvanlar. Aha görüyorsunuz.
Maximilian, dein Fuß.
Aha bak. Ek, ekmek attılar arkadaşlar.
Hinsetzen.
Kuşlar geldi. Aha burada da ördek var arkadaşlar, görüyorsunuz. O da bekliyor maalesef, bizim yanımızda, yanımızda ekmek yok arkadaşlar, atamıyor. Aha arkadaşlar gençler böyle burada geziyorlar. Gölün kenarından arkadaşlar Kayseri Duran Kahya'nın yeni videolarından görüşmek üzere. Haydi yeni videolarda Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, hoşça kalın. Neusiedl am See'den gölün kenarından arkadaşlar. Kayseri Duran'ın videosuna abone olmayı unutmayın kanalıma. Haydi selamünaleyküm arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Neusiedl am See'den Kayseri Duran Kahya'nın yeni videolarında görüşmek üzere. Haydi selamünaleyküm. Bye. Neusiedl am See'den arkadaşlar.